Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bu videoyu çok uzun yapmayacağım çünkü arkadaşlar yeni videom olduğu için uzun yapmayacağım arkadaşlar. Ben de sizin aranıza katılmak istiyorum. Beni de desteklerseniz mutlu olurum. Bu video kaç like gelsin bilmiyorum ama o sizin, çok gelirse gelsin. O zaman bir maçımızı oynayalım. Aşağıdan like atın, abone olun, zil bildirimini açın. Arkadaşlar yorumları eklemeyi unutmayın. Bu videomu da paylaşmayı unutmayın.
You can't make me.
Edgar geldi. Ücretsiz. Ama arkadaşlar bir şey aramıyor gibi. Arkadaşlar kayıtlarımı devam ettim çünkü arkadaşlar internetim gitti geldi gitti. Bak. İnternetim gitti, ben dedim ki bu video uzunluğunu yapmak istemedim. Gel buraya bak. Şimdi ultini dolduracak. Dur şunu arkadaşımı alayım. Gelmiyor mu? Geleceksen gel ha bak. Siktir git geliyormuş. Oo adam. Arkadaşlar Edgar çok iyi ama bu sabahlarda Edgar için herkes oyuna girdiği için arkadaşlar oynanmıyor. Arkadaşlar o yüzden oyun çöktü diyebilirim. Arkadaşım zaten hesabı açılmıyordu. Şimdi şu adamı da alacağım, bekleyin. O ikisi. Oğlum oyun çok uzun oldu ya. Gelsenize. Ay, ay, oğlum o. Ay şarjım azaldı neyse.
Leave me alone.
Gidebilirim. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Oğlum şimdi israf etsin. 4 kişi kaldı. Alamayacağım galiba. Bekleyin arkadaşlar. Ben şunun içinde olmuyor. Bak adam benim burada olduğumu öğrendi. Kaç kaç kaç, internet gitti bak. Sakın buraya gelme. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız şimdi göstereceğim haydi. Ama bana istek gönderemezsiniz çünkü.
Lagging.
Oğlum 12'sin lan. Dur. Sizin yazar çıkarsa güzel. Selam. Abi hayır yanlış çıktı. Neyse onlar kazansa helal olsun. Şimdi başka karakterler alalım. 7 aldım, 11 yaptım. Bu sabah hiç oynanmıyordu. O yüzden ben dedim ki Mortis var bende, böyle karakterler var. Bak o. Bu kadar karakter var. Benim en sevdiğim karakter değil ama bir de buyurun bir tane yeni karakter çıkan varsa. Şimdi Aydın'ı göstereyim. Burada şu resmimin üstündekini gördüyseniz o. O zaman Colt'u alıp oyuna geçelim. Dur, şunu seçelim. O zaman oyuna geçelim.
Arkadaşlar oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Ha, internet gidiyor arkadaşlar. Yani yine internet gideceğini biliyordum. Vallahi biliyordum. Tara geldi. Vallahi Tara gitme. Benim işim gücüm o değil yani. Gelirse hemen bunu atacağım. Ha, internet gitmedi. Gel Tara bana doğru. Bana doğru gel. Tabii korkak gelemezsin sen. Bak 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 hareketi izle. Abi internet niye gidiyor ya? Of. Bugün cuma günü olduğu için tabii gidecek. O zaman. Ya gelsene Tara. Oğlum Tara ne oldu lan? Oğlum gelsene lan. Pedro. Pedro öldü. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz ölünce herkes ölüyor. Yani bu oyun çok saçma. Ama ben çok seviyorum. Şimdi burada bir tane adam var. Şu işaretlediğim yer. Şurada Tara gitti. Şurada bak, şunun içinde saklanıyor ya, şunun içinde. Buraya Edgar geldi. Hayır. Hayır. Pedro ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. O zaman başlayalım. Kimler gitmiş? Sezer'de kurt giymiş. Steve ve Leon. Ben rahatsız almaya yapıyorum. Çünkü bir sürü istek göndermişler. Şimdi ben bu videoyu kapattıktan sonra hepsini yani şey yapabileceğim. Dur, şunları reddedeyim. Reddet. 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 Sizlere bekliyorum, bunu kabul ediyorum. Reddet. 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 O benim arkadaşım da ama kabul etmedim. Görmedim. 6 kişi oldu. O zaman biz yine oyunumuzu... Oğlum kol çok büyük olmuş ha. O zaman geçelim yine de. Çok seviyorum Brawl Stars'ı arkadaşlar. Siz de onu istek gönderip oynayabiliriz. Çok güzel oyun. İndirirseniz güzel yani. Bir şey demek yok yani bu oyuna. Ama şu an oyun çok şey çalışıyor. Oğlum hadi sene lan, açılmayacak galiba. Oğlum bu sabah oyun çöküyordu. Şimdi oyun çökmüyor. Hani bazenlerde de oyun çökmüş oluyor. Hadi o zaman geçelim. Aa, o internet gidiyor. Arkadaşlar oyunumuza geçelim o zaman. O zaman bam bam. Oğlum orada El Primo var ama alamam ki onu. Vay El Primo, sen çakalsın ha. İnternetime gittiğini biliyor şerefsiz El Primo. Ama alamayacağını biliyorum ama neyse. Ya hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar başka bir videonun gelmesini istiyorsa aşağıdan like ve yorum etmeyi unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.